You gotta be better than a thing stone. It's my better than a thing start. So don't bother.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezar.
Elveda Yavuz Karasu. Tam da senden hoşlanmaya başlamıştım.
Beni öldürün. Delik deşik edin. İstediğinizi yapın. Ama şunu kafanıza kazıyın. Çanakkale geçilmez.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düştüğüne yokuşuna gelirim. Asırlardır açılmış.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri.
Çanakkale içinden aynalı çarşı. Çanakkale içinden aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Vurgunum yorgunum, senin yoluna ölürüm.
Esiri getirdik kumandanım.
Biriniz hemen esirin ellerini çözsün.
Emredersiniz kumandanım.
Adınızı sorabilir miyim acaba?
Adım Peterson. Peterson efendim.
Rütbeniz teğmen galiba. Askerlik mesleğini seçerken esir olmayı, ölmeyi ve öldürmeyi kabul etmiş olmalısınız. Fakat gördüğüm kadarıyla kendinizi pek rahat hissetmiyorsunuz teğmen.
Evet evet efendim.
Nedenini sorabilir miyim acaba?
Türkler aldıkları esirleri öldürüp yiyorlarmış. Sizlerin yamyam olduğunu, insan eti yediğinizi söylediler.
<laughs> Öyle bir şey olur mu? Savaşın da kaideleri vardır. Ve o kaidelere uymak insani vazifemizdir. Size bunları kim söyledi?
Çanakkale geçilmez. 18 Mart'ta annem için güzel bir sürpriz hazırlıyorum. Hep birlikte izler miyiz? İşte sürprizimize başlıyoruz. Malzemeler 750 gram dondurma, bir tane bıçak ve dondurma sosu. Evet arkadaşlar, ayrı yıldızı gördüğünüz üzere kesimini yaptık ve şimdi sosunu akıtmaya geldik.
İşte Türkiye'm. Evet arkadaşlar, annemi çağırıyorum, sessiz olun. Anne gelir misin, bir sürprizim var.
Ne oldu?
Gel bir dakika yanıma.
Geliyorum.
Evet, anne sürprizim şu. Bugün 18 Mart Şehitler Günü ya, Çanakkale geçilmez. Türk bayrağımıza yakışır gördüğünüz üzere Türk bayrağımızı anlatan çok güzel bir sana sunum hazırladım.
Çok güzel olmuş oğlum. Eline sağlık.
Teşekkür ederim anneciğim. Vatan sağ olsun arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Tüm Türkiye'ye öpücükler.